Herkese merhaba arkadaşlar. Neden böyle kalp yapan bir kızla şey yaptım? Çünkü arkadaşlar bugün PKXD'de benle kalp yapanlara pet veriyorum. Hemen ilk kişiye petimizi gönderelim. Pek değerli petler veremiyorum. Çünkü yani veremiyorum. Neyse, bu partideki işimiz bitti. Şimdi başka bir partiye gidiyoruz. Arkadaşlar gözüm kapalı birini seçeceğim. Şu geldi. Bu kız geldi. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, dünya doluymuş. Bu yüzden başka birini seçiyorum. Bir dakika, seçiyorum. Seçtim. Bu kız geldi. Tam da kameranın önündeymiş ha. Dünyası dolu mu bakalım. Dolu değil. Gidiyoruz şu anda. Şimdi bakalım orada yapan olacak mı? Arkadaşlar burada kimse yok. Bu yüzden başka bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar bir de zaten ben bu kızın partisi vardı orada. Ben bu kızın partisine gelmedim yani. Sanırım yanlış yere ışınlamış. Neyse. Evet arkadaşlar, ben birini seçtim şu anda. Başka partiye gidiyorum. Arkadaşlar bu arada bir önceki seçtiğim kişinin partisine gittim ben. Hiç kimse yoktu. Bu yüzden şimdi başkasının partisine geldim. Ha, bakalım burada ne var? Burada kim yapacak? Evet arkadaşlar, burada yine var birileri. Şimdi ben buradan böyle yapacağım. İlk gelen kim olacak? Şu an yanımda birisi var ama. Bakalım yapan olacak mı? Evet arkadaşlar, Belinay yapmaya çalışıyor. Belinay kazandı. Şu Redix mi ne öyle bir de yapıyor. Ona da bir şey verelim. Yine de. Neremiz varmış? Ne verelim? Buradan bir şey verelim mi? Ona ne verelim sizce? Hem bakalım. Değerli pet veremiyorum. Yani. Ona binek rakun verelim mi? Bence üstüne binebilir bir rakun verelim. Evet. Tamam arkadaşlar, şu Red X mi? Ya bence bir kişiye verelim. Şimdi o zaman diğer partiye geçelim. Çünkü ilk yapan kişi böyle hızlı olan kazanır gibi olsun. Diğer partiye geçelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi bak şurada duracağım. Burada duracağım. Gelen kazanır valla. İlk gelen. Böyle duruyorum, biraz da şöyle yapayım. Heh. Gelen kazanır valla. Arkadaşlar gözükmüyor ama partiyi kuran kişi yaptı.
Ne vereyim? Ay. Basamadım ha. Ne verelim? Bu kıza efsanevi vermek istiyorum. Bunu vereceğim. Tamam, buradaki işimiz bitti. Diğer partiye geçelim. Arkadaşlar son partiye gideceğiz. Gözüm kapalı. Parmağım kime gelirse bakayım. Defne'ye geldi arkadaşlar. Şimdi bu kıza gitmiş miydim hatırlamıyorum ama gittiysem de bir daha gidelim. Sıkıntı olmaz zaten. Gidelim. Ye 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 ye. Evet arkadaşlar, şu an geliyorum. Şimdi bakalım ilk kim yapacak. Arkadaşlar burada az kişi var ama bakalım yapan olacak mı? Birisi yapsa. Harika oldu. Bir dakika arkadaşlar, şey yaptım ha. Hey, yapsın biri. Hadi. Hadi biri görsün. Bak başkaları yanmaya çalışıyordu. Ha, beni de görün. Pet vereceğim lan. Pet vereceğim. Ha, geldi. Kayla. Kayla. Bir dakika arkadaşlar. Kayla'ya verelim. Kayla'ya ne verelim acaba? Hem böyle bakalım nelerimiz varmış. Arkadaşlar son kişiye komik bir şey vermek istiyorum. Horoz <laughs> verelim mi? Ama iki tane şey verelim. Horoz çünkü değersiz olduğu için iki adet şey vereceğim. Aa, gönderemiyorum. Bir dakika, bir tane daha göndereceğim sana. Ya arkadaşlar o kız bu videoyu izliyorsa çok özür dilerim. Ben sana bir tane daha gönderecektim ama hata verdi sanırım, gönderemedim. Çok özür dilerim. Seni bir daha oyunda görürsem sana vereceğim. Tamam mı? Arkadaşlar neyse ben adım kodumu vereyim. İsteyen bana istek atabilir. Yani bu videolar şey yapmak isteyen ben oyundayken bana ışınlarsa belki kazanabilir. Şöyle göstereyim hesabımı. Bu benim hesabım arkadaşlar. Hesap numaram zaten yani önemli bir şey de değil. Hesap numarası istek atmak için gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu tür videolarla çıkmak isterseniz beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.